Tabii ki o dönemlerde bazı malzemeler zor bulunuyordu. Teknoloji çok daha geriydi. Mevcut imkanlarla silme dediğimiz 5.20, 5.30, 3.12, 3.16 gibi malzemeler kullanılarak ya da işte köşebentten kutu haline getirerek sağlamlaştırılarak desenler yapılıyordu. Bu şekilde değişik figürler yapılarak düz ve simetri, geometrik şekiller de uygulandı. Çiçek desenleri, yaprak desenleri de uygulanarak birçok çalışmalar yapıldı. Dönem dönemde saçtan parça saçlar konularak desenler uygulandı.